Yetinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın hoş bilsen de Bilmesen de Yara bere içinde bu yollardan geçeceksin Yitinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın Hoş bilsen de, bilmesen de Yara beri içinde bu yollardan geçeceksin Kazanmayı isterdim kaybetmeyi değil ama olmadı yar Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka kıyar Kazanmayı isterdim kaybetmeyi değil ama olmadı yar Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka kıyar Giderim alışım gitmelere direndi bu can ne bitmelere Giderim alışım gitmelere direndi bu can ne bitmelere Liririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririririr <Sessizlik> Kazanmayı isterdim Kaybetmeyi değil ama olmadı yar Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden Aşk akıyor Giderim alışım gitmelere Direndi bu can ne bitmelere Giderim alışım gitmelere Direndi bu can bitmelere Yetinmeyi bilir misin?